Merhaba arkadaşlar. Hyundaı elli beş motorlu tırpan ota vurunca kafa duruyormuş. Bunu arkadaşımız bıraktı. Şimdi arızayı tespit edelim. Bakalım neymiş. Önce gaz ayarı deneyerek bakacağız. Benzin pompa benzini çekiyor. Normal durum bu. Motor devri düşük. Bu sebeple devri düşük olunca balata tam açılmıyor. Kafa o sebeple dönüyor. Gaz ayarıyla devir denemesi yaptık. Maalesef ki tam devire ulaşamıyor. Şimdi şu hava filtredeki ıslakları gördüğünüz gibi motor hava filtreye doğru benzin atmış. Bunlar hava filtreden yağ gelmesi, benzin akma gelmesi sebebi, yani benzin püskürtme sebebi daima egzoz tıkanıklığından kaynaklanır.
Ay, bak. Bak işte gördüğünüz gibi yanaştır. Egzoz e, tıkanmış. Şimdi bunu biz açacağız. Nasıl açılır? Önce pistonu aşağı verin. Hatta bu piston bile çizilmiş piston. Yağı az koymuş muhtemelen. Ya da yağı önden verdiğinden dolayı, benzini dışarı püskürttüğünden dolayı piston yağı, yağlaması da azalmış olabilir. Bu sebeple piston çizilir. Gördüğünüz gibi. Bu kalıntılar aynı şekilde egzoz içinde de olabiliyor. Egzoz temizlerken içeriye ulaşamayacağınızdan bu şekilde vurabilirsiniz.
Benim sözler pek kurum yok. Balata spreyi yoksa benzin doldurabilirsiniz. Bu işlemi yaparken de dikkat olun. Stop konumu daima stopta olsun. Çünkü çekerken elektrik verir ve benzini yakabilir.
Benzin de bitmiş. Bunun gibi durumlarda hava filtresi ıslaksa, kapakta böyle ıslaklık varsa egzoz mutlaka tıkalıdır. Buna gördüğünüz gibi dökülmüş yerlere aşağı doğru ve buna da hava filtre takılmamış. Eğer hava filtre bulamıyorsanız bulaşık süngerleri var evlerde. Onu inceltip bu şekilde göre yapabilirsiniz ve yerleştirebilirsiniz. Eğer bilmek istedikleriniz olursa bunları yorumlarda belirtebilirsiniz. Ben de ona göre videolar düzenlerim. Ayrıca kanalın iyi gidebilmesi için desteklerinize ihtiyacım var. Ve izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. İyi günler.